Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yuşa Ömer Sarı. Bugün sizlerle beraber yeni arabamı inceliyoruz. Arkadaşlar arabamız iki motor dört silindir. Abi araba yüz elli beygir. Honda Civic Sport iki bin yirmi beş arkadaşlar. Yani hem konforlu hem de hızlı. Zaten şöyle söyleyeyim, arabayı sıfır aldım arkadaşlar. Ya Türkiye'de olsa büyük ihtimal bunu yapamayacaktım. Bu arabayı kullanırken inanılmaz mutluyum. Yani e, ve çok seviyorum. Abi şunun tipe baksanıza. Çok tatlı durmuyor mu? <laughs> Türkiye'deki arkadaşlara başarılar. Abi Amerika'da şöyle bir şey var. Çalışırsanız karşılığını alıyorsunuz. Ben de bunu değerlendirmeye çalışıyorum. Videoya like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim size. Abi arabanın en sevdiğim olaylardan bir tanesi şu abi, bak şimdi. Sizi böyle bir ekran karşılıyor ve start stop zaten. Sesleri çok hoşuma gidiyor bunların. Yani ses olarak da şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu arabanın toplam değeri yirmi yedi bin dolar. Bana toplam kırk üç bin dolara geldi. Olay şöyle gerçekleşti arkadaşlar. Ben Honda bayisinde sadece araba bakmaya gittim. İstiyorsanız kontrol edelim falan dediler. Dedim okey, kredi notumu falan böyle kontrol edelim dediler. Ondan sonra kredimi falan kontrol ettiler arkadaşlar. Abi bir baktım onaylandı. Honda bayisi kredimi onayladı. yirmi yedi bin dolarlık araba bana kırk üç bin dolara gelecek. Yani on altı bin dolar falan bir faiz geldi. Ama işin sonunda iki bin yirmi beş sıfır model bir arabam oldu arkadaşlar. Ben yaklaşık üç aydır Amerika'dayım arkadaşlar. Hani, e, bunu üç ay gibi bir süreçte aldım açıkçası. Belgeleriniz tamamsa, işte S S N'iniz, Green Card'ınız, çalışıyorsanız arkadaşlar, hani bu arabayı almak gerçekten çok basit. Çünkü ben Texas Dallas'ta yaşıyorum. Abi burası o kadar büyük ki, o kadar büyük bir yer ki. Araba gerçekten eliniz kolunuz oluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gerçekten burada büyük bir ihtiyaç. Zaten burada ehliyet yaşı on beş arkadaşlar. Ya on beş yaşında gidip ehliyet alıp hani yanınızda yirmi bir yaş üstü biriyle araba kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim mesela garipsediğim noktalardan bir tanesi de bu. Abi alkollü mekana girmek, işte klaba girmek falan filan Yani yirmi bir yaş. yirmi bir yaşın altındaysanız alkollü mekana giremiyorsunuz arkadaşlar. Ne bileyim kulübe, bara falan giremiyorsunuz. Alkol içmeniz için yirmi bir yaş üstü olmanız gerekiyor. Ama mesela araba kullanmak için on beş yaşında olmanız yetiyor. Ya bilmiyorum, çok garip geliyor bana. Ya bence on sekiz olması daha iyi. Evet, ehliyet on altı falan olabilir. Ama bence alkolün falan on sekiz olması gerekiyor. Amerika'nın garipsediğim noktalarından bir tanesi arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.